Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ve barik ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bundan önceki iki sohbetimizde emanet konusu üzerinde durmuştuk. Konu önemli, konuyla ilgili nakiller çok. Bu itibarla bugünkü sohbetimizi de yine emanet kavramı üzerinde e, bazen tekrarları olsa bile et-tekraru ahsen demişler. Tekrar en güzel şeydir. Çünkü öğrenmenin başka yolu yok. Hafızlık yapmak için tekrar gerekiyor. Dil öğrenmek için tekrar gerekiyor. E, herhangi bir şeyin pratiğini elde etmek için uygulamanın tekrarları gerekiyor. Her alanda bu tekrarlar var. Yani sporla ilgilenenler tekrar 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 aynı hareketleri e, tekrarlayıp dururlar. Bıkmadan, usanmadan. Sanatkarlar hakeza öyledir. E, kabiliyetlerini ortaya koymak için mutlaka emek verirler, tekrarlar yaparlar. E, biz de Fatiha suresini her gün e, ortalama olarak bakarsak e, kırk defa tekrar etmiyor muyuz? Bazılarımız buna ilaveler de yapıyordur. Bu rakam bazen elliyi, bazen altmışı da bulabiliyor fazlasıyla. Niye? E çünkü onda büyük hayırlar vardır. Ahdimizi tekrarlıyoruz, yeniliyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. Ancak sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım isteriz. İhdinas sıratal müstakim. Bizi sırat-ı müstakime eriştir. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Kendilerine peygamberlik nimeti verdiklerinin yoluna bizi kavuştur, ulaştır. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Gazaba uğrattıklarının, dalalete düşmüşlerin, haktan sapmışların yoluna değil. Bütün bunları bize öğreten Mevlamızdır ve namazlarımızın olmazsa olmaz kıraati olarak da yerine getirilmemiz, getirmemiz istenilen, emredilen bir görevimizdir. Namaz kıraatsiz olmayacağına göre ve bunu da tekrar tekrar yapıyoruz, yerine getiriyoruz. Niye? Bununla elde edeceğimiz pek çok güzellik var da ondan.
En önemli özeti de emaneti koruma egzersizini yaptırıyor bize Mevlamız adeta. Tekrar, tekrar, tekrar ederek günde beş defa tekrar, tekrar, tekrar ederek uyguladığımız temel emanet nedir? İbadet olarak namaz ibadetidir. Namaz münasebetiyle başka şeyler de istiyoruz. Peygamberlerin yolunda, son peygamber Muhammed Mustafa'nın temsil ettiği peygamberlik yolu, peygamberler yolu bizim örnek aldığımız bir yoldur. Bizi Allah'a götürecek bir yoldur ve en büyük emanettir. Bütün peygamberlerin tekrar, tekrar, tekrar yaptığı davetler bu emaneti insanlığa kazandırmak adına yapılmış tekrarlardır. Ve in min ummetin illa hala fiha nedir. Her ümmete mutlaka onları uyarıcı peygamber gönderdiğini Hazreti Peygamber, Hazreti Mevlamız bu ayette bize duyuruyor. Niye? Yaratılış gayemiz, Allah'a kulluk olan yaratılış gayemiz ki bu yaratılış gayemiz de ana esas ubudiyettir, kulluk görevidir ve bu kulluk görevi bir temel ibadettir. İşte bu ibadeti biz üstlendik ama üstlendik bir kenara atarak kabul ettik, depoda kalsın diyebileceğimiz bir emanet değil. Aldık, amenna dedik, tasdik ettik, amenna ve saddakna dedik, tasdik ettik ama kenara atmadık. Hele kırka geleyim ondan sonra, hele emekli olayım ondan sonra deme hakkımız yok. Onun için ne dedik devamında? Semi'na ve ata'na dedik. İşittik, davet bize geldi, tebliğ bize ulaştı, emanet bize ulaştırıldı. Şimdi bize düşen nedir? İtaat etmektir. Ve ata'na, onun için dedik. Bununla neyi sağlayacağız? Emaneti korumayı. İtaatla emanet korunur. Dolayısıyla bu idraki, bu anlayışı elde edelim diye namaz günde beş kere bize emredilmiş vacip. Usul, usulü fıkıh e, ilminde bu kavram vacip diye geçse de bizim normal anlayacağımız karşılığı farz, mutlak yerine getirilmesi lazım gelen görev demek ve bu bir emanet. Bu emaneti korumanın yolu pratik uygulamalardır. Azalar var.
Emanettir. Kıymetini ne zaman anlarız? Azalarımızda bir rahatsızlık meydana geldiği zaman. El ne büyük nimetmiş. Parmaklarımız ne büyük nimet. Bu parmaklar bu eklemleriyle birlikte olmasa kaşığı tutamayız. Ekmeği kesemeyiz. O kaşığı tutmanın, bardağı kaldırıp da ağzımıza getirip suyu içmenin aracı nedir? Elimizdir. Ama o el nasıl bir güzellik, nasıl bir nimet, nasıl hesaplanmış, en güzel biçimde yaratılmış. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim ayetinin işaret ettiği gibi en güzel biçimde yaratılmış bir varlıktır insan. Biz öyleyiz. Bizi en güzel biçimde yaratan Halikimiz Allahu Zülcelal'dir. Bu azaları vermiş. Bu azalar birer nimettir. Ama aynı zamanda birer emanettir. O zaman bu azayı kullanırken nasıl kullanmamız lazım geldiğinin ölçüsünü kimden alacağız? Allah'ımızın dininden alacağız. O en büyük emanetten alacağız. Ölçü şudur. Bu azalar Allah'ın kitabına uygun, Resulünün sünnetinde gösterildiği gibi helalleri ve haramları birer emanet olarak gözeterek kullanıldığı zaman işte bu azanın, bu emanetin hem şükrü eda edilmiştir hem de korunmuşluğu, bu emanetin korunmuşluğu sağlanmıştır. Gözümüz, gözsüz olmayı düşünebilir miyiz? Ama olmayı arzu edebilir miyiz? Göz ne büyük nimettir. Bazen feri, bakma gücü, görme gücü azaldığı zaman çareler arıyoruz. İşte gözlük, bende gözlüğüm var. Uzağı görmede sıkıntı çekiyorum. Onu kolaylaştırmak için gözlük takıyorum. Her şeyi göreyim istiyor insan, değil mi? Ama her şeyi görmek mutlak manada böyle bir hakkımız var mı? Her şeyi mi göreceğiz? Yoksa görülmesi lazım gelen şeyler var. Onlara bakabileceğiz. Ama görmememiz gereken şeyler de var. İşte o nokta bir emanettir. Bakılması haram olan şeylere gözümüzü çevirmeyeceğiz. Bunun için bir yapı oluşturulmuş. Göz kapağımız.
Gözleri kapattığımız zaman bir perde iniyor değil mi? Niye iniyor? Bu ne demek? Her şeye bakmayacaksın bu göz emanetiyle, bu nimetle. Ancak Allah'ın bakılmasına izin verdiği şeylere bakacaksın. Bu emaneti korumanın bir gereği olmak üzere. Göz neye bakmalıdır en çok? Allah'ın yarattığı varlık alemine. Semalara bak, aya bak, güneşe bak, yıldızlara bak, hareketlerine bak, oradaki düzene bak. Nasıl da birbiriyle çakışmayan, birbiriyle vuruşmayan, bir trafik kazası meydana getirmeden semada, boşlukta hareket ediyor o bütün varlıklar, yıldızlar, yıldız kümeleri, galaksiler, içinde yer alan varlıklar, her biri yörüngesinde dönüyor. Yani ona uygun görülen trafik içinde dönüyor. Bak onlara. Bu düzeni, bu nizamı kim kurmuş? Kim hükmediyor? Semalara kim hükmediyor? Arza bak, etrafına bak, toprağa bak. Toprağın üzerindeki çeşit çeşit renklerde, tatlarda, kokularda kendisinden istifade ettiğin meyvelere bak, nimetlere bak, sebzelere bak. Nasıl olmuşlar diye düşünerek bak. Yemek haline getirdin ama senin bakışının hayvanın bakışından bir farkı olması lazım. Hayvan görür, yeşilliği gider yer. Helal midir, haram mıdır demez. Ondan böyle bir şey istenmiyor. Ama o bile haramlardan korunmalıdır. Başkasına ait tarladan, çayırdan, çimenden istifade etmemesi lazım gelir. Onu, o sorumluluğu kim taşıyacak? Sen taşıyacaksın. O hayvanları sana hizmetkar yaptı Allah. O hayvanların kullanımı, sorumluluğunu da sana yükledi. Çevreye bak, etrafa bak, o hayvanlara bak, koyunlara bak, o keçilere bak. Biraz inatkar, inatçı diye anlatılsa da merkeplere bak, atlara, katırlara bak. Sana nasıl hizmetçi yapmış onları Mevlamız, ona bak, onu gör, onları da bir emanet olarak değerlendir. Her şey böyledir. Göz böyledir. Kulak bir nimettir ama emanettir. Nasıl kullanacağına dair ölçüyü kimden alacaksın? Onları yaratan, sana lütfeden Allah'tan alacaksın. Kulak nimeti duymanı sağlıyor. Ama her sesi duyman gerekli midir?
Değildir. Hangi sesler duyulmamalıdır? Hangi sesler duyulmalıdır? Onun ayrımını sen yapacaksın. Hangi anlayışla? Onlar birer emanettir. Sana verilmiş birer nimettir. Nimetin şükrü onları yaratan nasıl kullanmanı istiyorsa öylece kullanmak suretiyle yerine getirileceği gibi o emanetin korunması da böylece sağlanacaktır. Her sesi kulağın dinlemeyecek. Hakaret içeren, küfür içeren, fuhuş içeren, ahlaksızlık içeren sesleri dinlemenin aracı yapmayacaksın o kulağını. O kulağınla seni Hakk'a götürecek, Allah'a götürecek, Allah'ın ibadete götürecek, Allah'a şükretmeye götürecek sesler, tebliğler, davetleri elbette ki dinleyeceksin. Allah'ın indirdiği kelamullah'la alakalı verdiği e, ölçü içerisinde bunların varlığını da görüyoruz. En güzel sözü ne yaparlar? Müminler dinlerler. Sözün en güzeline sahip çıkarlar. Mealindeki ayet-i kerimeyi hatırlayacak ve ona göre hangi sözler dinlenmesi lazım geliyorsa يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ ayet-i kerimesi ölçüsünde bakacaksın. Pek çok ses gelebilir sağdan soldan ama bir tür filtren olacak. Her sesi kulağına getirmeyecek. Kulaklıklı olacaksın yani. Her sese, sese açık olmayan. Ama Kur'an sesi varsa elbette onu dinleyeceksin. يَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ. En güzeline tabi olmak böyle sağlanır. Diğer azalarını buna göre sen kıyasla ve düşün. Ve buna ne kadar riayetkar olduğunu da yine hesabını sen yap. Kulaklık takıyorsun. Gündüz uyanır uyanmaz kulaklığı takıyorsun. Bir müzik dinleme alışkanlığı edindin. Hep onu dinliyorsun. Hep onu dinliyorsun. Dinle, güzel sesleri dinleyebilirsin. Ama dinlediğin şey seni Rabbine götürüyor mu? Sana Rabbini hatırlatıyor mu? Mesela Kur'an dinlemekle herhangi birisinin şarkısını dinlemek aynı şey midir? Aynı şey olabilir mi? Dolayısıyla dinlenecek şeyler var, dinlenmemesi gereken şeyler var. İşte orada bu emaneti kullanırken Hangisine Allah razı, hangisine değil diyecek ve bu ölçüyü kendi hayatında hayat haline dönüştürecek olan sensin. Ayak bir nimet. Seni bir yerden bir başka yere götürür. Ama ayaklarınla sen Allah'ın razı olduğu yerlere gidebilirsin. Allah'ın haram kıldığı yerlere gitmede bunu, bu ayağı, ayaklarını araç olarak kullanma hakkın yok. Harabın işlendiği yerlere sen adım atarak gidemezsin. Duyuyoruz. Bu Covid on dokuz sebebiyle bu hastalık yayılmasın diye pek çok yasaklar getirilmiş. İnsanlar toplu halde bir araya gelmesin diye tedbirler alınmış. Azizim, ibadetlere bile kısıtlama getirilmiş. İnsan sağlığını koruma adına, tehlikelerden uzaklaştırma adına. Buna rağmen duyuyoruz, ısrarla ve inatla bazı mekanlarda insanlar bir araya geliyorlar. Kumar oynama adına bir araya geliyorlar. Kumar. Allah onlara servet vermiş. O serveti kumar yolunda kullanıyor. Halbuki o bir emanetti. O emaneti kullanma sorumluluğunu o emaneti yükler yüklemez sana yüklemişti Mevlamız Celle Celaluhu. Sen o kumar işlenen, kumar oynanan yere nasıl gidiyorsun? Ya yaya gidiyorsun ya vasıtanla gidiyorsun. İster yaya yoluyla yolunu seçerek, ister vasıtanla tekerleri çevirerek olsun. Oraya gitme hakkın yok. O azayı, o aracı Allah sana bir imkan olarak bahşeyledi, bir nimet olarak bahşeyledi, aynı zamanda bir emanet olarak bahşeyledi. O emaneti Allah'ın razı olmadığı yollarda kullanma hakkın yok. Bunu yaptığın takdirde evet, emanete ihanet etmiş olursun ve onun sonucu da hadislerde anlatıldı. Hıyanet neyi celbeder? Mıknatıs çekimi gibi fakirliği, yoksulluğu, mahrumiyeti celbeder buyurdu Peygamberimiz Efendimiz. Rızkı ne, ne çeker mıknatıs gibi? Mıknatıs kuvvet alanı oluşturarak adeta emanete riayet çeker e, diyor, demiş Hazreti Peygamber. Bütün bunları bir dikkat ölçüsü olarak ele aldığın zaman, değerlendirildiğin, değerlendirdiğin zaman daha nice nimetler var, imkanlar var.
Onları kullanma adına nasıl bir sorumluluk yüklendiğimizi herhalde azıcık düşüncesi olan herkes takdir eder. Dil vermiş bize Mevlamız. Bak onunla konuşuyoruz. Maksadımızı onunla anlatıyoruz. Şikayetlerimizi onunla dile getiriyoruz. Hani dil dile getirme ya da taleplerimizi, isteklerimizi onunla dile getiriyoruz. Peki dil nimeti bir emanet değil mi? O emaneti nasıl kullanacağız? Dilimizi kullanırken Rabbimizi hoşnut edecek şekilde onu kullanmanın yolu nedir? Dilinizi Allah'ın zikriyle ya, ya, ıslattığınız zaman vazifenizi yerine getirmiş olursunuz. Zikrullah ile dilinizi meşgul etmeniz gerekiyor. Bunun yolu da nedir? Bir zikir olarak Allah'ımızın bize tanıttığı Kur'an-ı Kerim'i okuyarak dil en güzel görevini yerine getirir. Aynı zamanda namaz ibadeti de bir zikir olarak bize tanıtılır Kur'an-ı Kerim'de. وَلَذِكْرُ اللّٰهِ ekber. Yani namazı ikame edin talimatını verdiği yerde namaz kötülüklerden alakoyur. Bu hikmet anlatıldığında devamında da وَلَذِكْرُ اللّٰهِ ekber buyurur. Yani namazın en büyük özelliği nedir? Allah'ı zikretmektir ki o en büyük zikirdir. Allahu Ekber'le başlıyorsun zaten. Öbür yandan bir ayet-i kerimede, Taha suresindeki bir ayet, bir ayet-i kerimede اَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي. Beni zikretmek için Allah, namazı ikame et buyurur Mevlamız. O, o zaman dil nimeti nasıl şükürle karşılık bulacak? Bu şekilde. Böyle yaptığımız takdirde aynı zamanda bu emanet olan, bu dil emaneti nasıl korunmuş olacak? Allah'ı zikirle korunmuş olacak. Bütün diğer zikirleri buna ilave edin. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah, vahdehu la şerike leh. Aklınıza ne geliyorsa zikir cümlesinden olmak üzere ve bütün dualarınız Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım diye başlattığınız, bütün hamdleriniz elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahlarla tekrarladığınız o Allah'ın yüceliği, azameti karşısında e, inancınızı ve hayretlerinizi, imrenişlerinizi ortaya koyarken Övgülerinizi ortaya koyarken kullandığınız bütün lafızlar hepsi o dil nimetinin, şükrünün yapılmasını sağlayacak, aynı zamanda o emanetin korunmasını da sağlayacak bir güzellikler manzumesini doğuruyor ve size kazandırıyor. Bu Ramazan-ı Şerif münasebetiyle dilerim ki en büyük zikirlerden en başta geleni olan Kur'an-ı Kerim okuma nimetini ihmal etmeyelim. Bizim vakıf çalışmalarımız içerisinde yer alan her gün hafız kardeşlerimizin okuduğu mukabeleleri takip etmek de bu hususta bize ışık tutabilir. Usulüne göre Kur'an okuma, mukabele okuma, iş yerlerimizde de, evlerimizde de bu vesileyle, Ramazan vesilesiyle takip edeceğimiz hayırlarımızdan en güzel bir hayır bölümünü oluşturacaktır. Allahu Zülcelal verdiği emanetlerin idrakine ermeyi, üzerimizde daha nice mevcut e, nimetleri, emanetleri bu mantıkla gözetmeyi, muhafaza etmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.